Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta Kova burcunun tarot falına bakacağız. Bakalım kartlarımız bize bu hafta Kova burcu ile ilgili hangi tiyoları verecek? Aşk hayatı, iş hayatı, para, sağlık, evlilik, aklındaki kişi, ex partner, yapması gerekenler, yapmaması gerekenler, alınması gereken önlemler, dost görünen düşmanlar, yasak aşk durumu, aldatılıyor muyuz? Hepsine bakacağız arkadaşlar. 8 kartla bakacağım. İlk 4 kartımızı seçip yorumladıktan sonra diğer 4 kartımızı eşleştirerek devam edeceğiz. Hemen ilk 4 kartımızın bizi seçmesine izin verelim. İlk kartımız, ikinci kartımız, üçüncü kartımız, dördüncü kartımız. Evet Kova burcu arkadaşlarım, her şey gönlünüzce olsun diyerek hemen ilk kartımızla başlayalım. İlk kartımız Dünya kartımız. Benim favori kartım arkadaşlar. Siz de en favori kartınız hangisi ise yorum kısmına yazabilirsiniz. Doğru zamanda doğru yerde olduğumuzu söylüyor kartımız bize. Aynı zamanda 4 figürde sahip olduğumuz ve amacımıza ulaşmak için ihtiyacımız olan her şeye sahip olduğumuzu hatırlatıyor kartımız bize. Ama başarı istiyorsak bizim tarafımızdan atılması gereken adımları atmamız gerekiyor ki dünya kartı arkana kartlarının son kartıdır. Mutlu son kartıdır. Her konuda başarıya ulaşacağız. Yeter ki adım atalım arkadaşlar. Bunu sakın unutmayın. Her ne kadar mutlu son habercisi olsa da yeni maceraları ve aşılması gereken engellerin de yakın zamanda karşımıza çıkacağının müjdesini veriyor. Yine çok güzel müjdeler var arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Bu engelleri de aşacaksınız. Bu yüzden müjde diyorum. Yakın zamanda beklediğiniz haberlerin de olumlu yönde karşınıza çıkacağının müjdesini veriyor. Aşk hayatımızda da büyük engelleri atlatacağız. Bundan sonrası bizim için her şey daha açık, daha net olacak. Bazılarımız için evlilik, nişan ya da söz gibi olayların olabileceğini söylüyor. Hayatınızda kimse yoksa da yeni biri girecek. Bu gördüğünüz 4 figür 4 büyük meleği temsil ediyor. Sizi bir çember almışlar. Elinizde de 2 tane asa var. Ne istiyorsanız gerçekleşecek. Özellikle para konusunda da maddi konularda tüm sorunlarınızı çözeceksiniz. Güzel haberler alacaksınız. Bu alacağınız haberleri de kutlayacağınız bir hafta olacak arkadaşlar. Bunu çok iyi değerlendirin derim. Değnek Prensi. Şöyle söyleyeyim, yaratıcılığımızın ön planda olacağı bir hafta olacak ve sevdiklerimizden alacağımız destek sayesinde de başarıya daha çabuk ulaşacağız. Ama bizim için en önemli nokta öfke kontrolü. Değnek Prensi'nin ana teması da budur zaten. Öfkemize yenilirsek kaybeden tek bir kişi olacak, o da biz. Bu yüzden öfkeyle kalkıp zararla oturmamak için öfkemizin kölesi olmuyoruz arkadaşlar. Bu da bizim için çok önemli. Hayatınızda yapmak istediğiniz her ne varsa en önemli 3 noktayı belirleyip bir an önce harekete geçin ki biz harekete geçersek kazanan olacağız. Bunu da söylüyor kartlarımız bize. Bir de hayatımızda yepyeni bir sayfa açacağız. Bu üzerimizdeki kertenkeleler Bir olumsuz insanlar ve olayları temsil ediyor. Bu açacağımız sayfada da bu kertenkelelere yer vermememiz lazım. Hayatınıza yeni bir girecek arkadaşlar. Bu kişiyle ilk etapta biraz sorunlar <laughs> yaşasanız da sonrası her şey daha güzel olacak. Kupa dörtlüsü, isteklerimiz, taleplerimiz, hedeflerimiz hepsi gözümüzün önünde. Hatta bir el tarafından da bize yardım ediliyor. Bu yüzden düşünmeyi bırakıp hemen harekete geçmemiz gerekiyor ki dünya kartı zaten bununla ilgili ilk söylenmesi gerekeni söyledi. Aynı zamanda düşüncelerinizdeki tutarsızlıklar size yanlış yöne götürüyor ve umursamazlığınız da sizin için çok büyük tehdit. Bu yüzden hemen harekete geçmeniz lazım. Kararsız tutumunuzu bir kenara atmanız gerekiyor. Başarının verdiği emniyete sığınmamalısınız ve şunu da söyleyeyim, vücut dilinizle de olanaklara kapalısınız. Aklınızdaki kişi, eşiniz, dostunuz, partneriniz size adım atmaktan çekiniyor arkadaşlar. Bu yüzden enerjimizde biraz dikkat etmemiz, vücut dilimize dikkat etmemiz gerekiyor. Partnerinizle aranız bozuksa ve partneriniz sizden biraz mola istiyorsa bu molayı ona verin arkadaşlar, gönül rahatlıkla. Çünkü aradaki boşlukta sizin kıymetinizi anlayıp size koşa koşa geri dönecektir. Tabi bu sizin için de geçerli. İş hayatınızda da kaçamak yapmak istiyorsanız bunu çok kısa tutun ve hemen işinizin başına dönün ki kısmetlerinizi kaçırmayın. Aşıklar kartımız geçmişe bir örtü çekerek büyük bir sevginin altına gireceğimizi ve tek bir sevgiyle yetineceğimizi söylüyor. Kartımız bize aynı zamanda büyük bir sevgiye atılacak büyük bir adıma da hazırlanmamız gerektiğinin altını çiziyor. Ex partner geri dönecek mi? Eğer dönmesini kabul ediyorsanız geçmişte ne yaşandıysa bir daha gün yüzüne çıkartmadan gömün ya da tamamen geçmişi unutun arkadaşlar. Çünkü aşıklar kartı kısmetinizin inanılmaz derecede açık olduğunu söylüyor. Partnerinize, eşinize sevginizi göstermekten çekinmeyin. Olabilecek aksiliklerinde sizi yıldırmasına sakın izin vermeyin. Aşıklar kartı bize bunu söylüyor. Bir de yaşantınızda yeni bir yol arasında seçim yapmak zorunda kalabilirsiniz. Eğer bu yolu seçerseniz hayatınızda bazı şeyleri yeniden keşfetme şansınız olacak. Seçmezseniz de hayatınızda hiçbir değişiklik olmayacak. Aşk hayatınızda da mutlu haberleri beraberinde getiriyor Aşıklar kartı. Partnerinizle sorunlarınız varsa, fikir ayrılıkları varsa, anlaşmazlık varsa bunların hepsi son bulacak. Partnerinizle ortak yolu bulacaksınız. Her şey istediğiniz gibi tekrardan gitmeye başlayacak. Özellikle partneriniz yoksa hayatınıza yeni biri girecek. Bunun müjdesini vereyim Kova burcu arkadaşlarım. Evet, sizin için 4 tane daha kart seçeceğim. Bunu yapmadan önce bir dipnot söyleyeyim. Açıklama kısmında Instagram hesabımın linkini bırakacağım. Tarotçu Geldi Hanım diye. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz özel sorular varsa sorabilirsiniz. Ya da sizin için özel tarot açılımı ya da yıldız falınıza bakabilirim ki yıldız falına inanılmaz talep var. Özellikle ilişkilerde kesin ve net sonuç verdiği için işte ex partnerim geri dönecek mi? Bu kişi hayatımdaki doğru kişi mi? Bu kişiyle mi evleneceğim? Ne zaman evleneceğim?
Platonik düşündüğüm kişiyle bir birlikteliğim olacak mı? Evlilik hayatımızda şu noktaya geldik, barışma ya da boşanma olacak mı? Partnerim beni aldatıyor mu? Aklında başka birisi var mı? Üzerimizde kötü enerji var mı? Bunun gibi kafanıza takılan ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın. Gelelim diğer 4 kartımıza. Tabii Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Güneş kartımız gerçekten hem dünyada üzerinize güneş doğacak hem de karanlıktan kurtulacaksınız. İki kartımızın üst üste gelmesiyle ki gördüğünüz kartlar arasındaki enerjisi en yüksek kart da güneş kartıdır. Gerçekten sizin adınıza çok sevindim. Çok güzel kartlar çıktı. Güneş kartı karanlıktan çıkacaksınız ve bundan dolayı da çok huzurlu, çok mutlu olacağınızı söylüyor. Tabii karanlıktan çıkmak için de adım atmamız gerekiyor arkadaşlar. Bu daha hızlı bir şekilde çıkacağınızdan emin olabilirsiniz. Güneş kartını görmek tünelin sonundaki aydınlığı görmek gibidir. Problemleriniz ortadan kalkacak, kendinizi daha enerjik, daha pozitif hissedeceksiniz. Her şey artık sizin için iyiye gidecek ve umut ışığınızı tekrardan kazanacaksınız. Ki negatif kartlar etkisini azalttı diyebilirim güneş kartının çıkmasıyla. Çünkü karanlığımıza ciddi anlamda güneş doğacak. Şanssız dönemimiz bitecek. Şanslı döneme gireceğiz. Yeni bir iş teklifi alabiliriz. Güzel haberler alabiliriz. Hatta bebek haberi bile alabileceğimizi söylüyor. Her şey istediğimiz gibi olmaya başlayacak. Özellikle aşk hayatımızda durum istemediğimiz gibi gidiyorsa ve sorunlarımız varsa bunların düzeleceğinin müjdesini veriyor kartımız bize. Aşk acısı çekiyorsanız iyileşmeye başlayacaksınız. Partnerinizle aranızda buzlar varsa da erimeye başlayacak. Mesafeler azalacak arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Para konusunda da şunu söyleyeyim size kısaca, maddi sorunlarınızı tamamen hayatınızdan çıkartacaksınız. Wow, gerçekten çok sevindim sizin için. Tabi bu arada kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi de unutmayın lütfen. Bazı küçük haberler alacaksınız. Bu haberler canınızı sıkacak. Güneş kartı çıkmasaydı ama güneş kartı çıktığı için sadece ayağınıza taş değmiş gibi düşünün alacağınız haberleri. Yine de sizi biraz düşündürecek. Yine de önlem almakta fayda var ama o kadar üstünde durmayın derim. Özellikle güneş kartından sonra geldiği için pek üzerinde durmuyorum. Ki kupa onlusu alacağınız haberler ilk etapta özellikle ilişkilerinizde canınızı sıksa da diyeceksiniz ki iyi ki bu haberi almışım, bazı şeylerin kıymetini daha iyi anladım diyeceğiniz cümleler olacak, hiç merak etmeyin. Kupa onlusu da bize hissettiğimiz tüm olumlu gelişmelerin gerçekleşeceğinin müjdesini veriyor ama hepsi gerçekleşmeyebilir. Bunun nedeni de üzerimizdeki baskı ve hırs arkadaşlar ve alacağımız belki de küçük haberler ama hepsinin üstesinden geleceğiz, hiç merak etmeyin. Yeter ki düşünmeyi bırakıp hemen harekete geçin.
Bir de iş hayatınızda gösterdiğiniz uyum sayesinde size çok güzel fırsatlar verilecek. Bu fırsatları da çok iyi değerlendirmeniz gerekiyor. Gördüğünüz gibi çok güzel bir aile tablosu var. Ailenizin içinde partnerinizle sorunlarınız varsa hepsi düzelecek. Sizin için olumsuz dönem bitecek. Olumlu döneme geçiş yapacaksınız. Özellikle nasıl desem sağlık sorunları başta olmak üzere tüm ama tüm sorunlarınızdan tek tek kurtulmaya başlayacaksınız. Cidden çok mutlu, çok güzel bir hafta olacak sizin için. Bunu çok iyi değerlendirin derim arkadaşlar. Partneriniz yoksa da hayatınıza yeni bir arkadaş girecek ve bu kişiyle evliliğe kadar giden de bir yolunuz olabilir. Partnerinizle aranız bozuksa eğer bunun en büyük nedeni üçüncü şahıslar arkadaşlar. Bu üçüncü şahıslara lütfen çok dikkat edin. Çünkü ilişkinize, aşk hayatınıza çomak sokmak istiyorlar. Aşıklar kartının üzerine geldiği için söylüyorum. Gördüğünüz gibi bir tepeye çıkmışız ve kendimizi diğer değneklerden, bize uzanan değneklerden savunuyoruz. Tamamen böyle bir duruş sergilememiz lazım. Özellikle ilişkimize daha fazla sahip çıkmamız gerekiyor. Çünkü aramızın bozuk olduğunu gören sevgili dostlarımız bozulması için daha fazlasını yapabilir. Bu yüzden lütfen özellikle görüş ve inançlarınızın yıkılmasına izin vermeyin. Çünkü nasıl desem görüş ve inançlarınız yüzünden haksızlığa uğrayacaksınız ve mücadele etmek zorunda kalacaksınız ve ne olursa olsun savaşmanız lazım. Negatif kartların üzerinde pek durmuyorum. Zaten iki tane negatif kartımız var. Biri alacağınız haberler, diğeri de üçüncü şahısların etkisi. Hepsinin üzerinden geleceksiniz. Yeter ki adım atın arkadaşlar. Evet Kova burcu arkadaşlarım, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Aklınızda, yüreğinizde ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot alanından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Tabi bu arada Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Açıklama kısmında linkleri göreceksiniz. Tarotçu Geldi Hanım Instagram hesabım ve gördüğünüz diğer linklere de abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.